Şimdi felsefeci kimliğinizle bir soru soracağım. Cübbeli Ahmet Hoca bir sohbeti sırasında uzay çalışmalarıyla dalga geçmiş, felsefenin çoğu da ahmaklıktır demişti. Siz kendisiyle ekranda felsefe tartışmak ister misiniz?
Aa çok hoşuma gider Cübbeli Hoca. Yani bir kere yani etkisi yüksek bir hocamız. Üstelik fikirlerimiz oldukça farklı kendisinden ama sohbeti müthiş tatlı. Yani beni eleştiriyor, beni eleştirirken bile kendisini seyredip gülümseyebiliyorum. Yani dini böyle güldürerek insanlara anlatmak çok zor bir yol. Bana göre acayip saçma şeyleri anlatırken milleti güldürme becerisi var, beceriyor. Bu da bir kabiliyet. Çok memnun olurum yani hoca öyle bir şeye gelirse, yani çok severek, koşarak, koşarak gelirim.
Hocam size ne kadar kibar bir şekilde <laughs> hocanın anlattıklarına saçma dediniz ama o kadar klas bir şekilde söylüyorsunuz ki.
Ya tabii yani saçma yani şimdi hoca, ya hoca düşünün yani e, peygamberin sümüğünü kapışmanın mahareti üzerinden bir sümük-ü şerif anlatıyor. Sümüğün ne kadar şerefli olduğunu üzerinden sümük-ü şerif başlıklı din anlatıyor. Ondan sonra peygamberin idrarını içmişler, içenin artık cehennemlik olma ihtimali ortadan kalkmış diye sidik-i şerif üzerinden din anlatıyor. Yakmayan kefen, değil mi? Kabir azabında kurtaracağı garanti, ahirette de işe yaraması ihtimali olan kefen pazarlıyor. Düşünebiliyor musunuz bunları? Yani bunlar yani bana göre ultra saçma ve verdikleri zarar çok. Tabii ki Cübbeli Hoca'nın anlattıklarının İslam'la, Kur'an'la alakası olmadığını bilirseniz bence gayet güzel. Yani o zaman bir sorun yaşamazsın.
Eğ- eğlenmek için mi Cübbeli Hoca'yı izlesinler?
Bizim gibi e, ha, tabii ki yani eğlenmek için. Maazallah bir insan bunları din diye dinlerse büyük bir felaket. Ama biz tabii din diye olmadığını bildiğim için gülüyoruz. Mesela geçen de hoca yaşlı kadınlara selam vermemekle ilgili bir fıkra anlatıyor, dinledim. Yani fıkrayı anlatış tarzı falan müthiş. Yani yaşlı kadının biri işte oğluyla beraber doktora gidiyor. Doktor da diyor ki e, bu teyzenin sağlıklı hiçbir şey yok, bu teyzeyi evlendirin diyor. Oğlu da teessüf ederim diyor yani. Kınıyorum doktor bey, siz nasıl böyle bir şey dersiniz diyor. Doktor teyze de oradan diyor ki sus bakalım sen doktordan iyi mi bileceksin diyor. Şimdi, şimdi çok yani bu anlatış tarzı falan da müthiş komik ama buradan vermek istediği mesaj baktığınızda felaket bir mesaj. Yaşlı kadına bile selam vermeyin. Hani yaşlı kadına belki olur ama yaşlı kadına bile selam vermeyin. Yani erkeklerle kadınların bir arada olmayacaklar. Sokakta yan yana geçerken birbirlerine selam bile vermeyecekler. Yaşlı kadına belki olur ama bak o yaşlı kadının her düşenin bir kapanı olur diyor. Yani o bile sorun. Şimdi siz yaşlı kadınlara değil herhangi bir kadına selam vermenin bile olamayacağı bir din anlatıyorsanız bu felaket. Ama demek ki fıkra gülünecek bir fıkra. Yani bu kadar büyük bir rezaleti, bu kadar büyük rezaletleri bu kadar güldürecek şekilde anlatmak müthiş bir kabiliyet.
Peki bu rezalet dediğiniz şeylerin alıcısı olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
E zaten asıl sorunu o. Yani ben zaten Cübbeli,
Hı hı. Ben yani bence de asıl sorun onun anlatması değil. Belki de iç, içinden hani e, gülüp dalga geçiyordur.
Bilemeyeceğim.
Ben tabii ki yani bunlara inanan bir insan düşünebiliyor musunuz? Yani nüfusun yüzde ellisi kadın, İslam nüfusunun. Siz bu yüzde ellisini kadın nüfusunun erkeklerle aynı ortamda bulunamaz, çalışamaz, eğitim alamaz, yönetimde hiçbir kademede olmaması gerektiği diye bir şey savunuyorsunuz ki hocanın savunduğu o, o yani. Şimdi bu yüzde ellisi kadın olan e, ümmet bunun gerçek olduğuna inansa ne olur? Bir kere bu kızların önemli kısmı İslam'dan soğuma tehlikesi var. Diğer,
Kadınlarla yayına da çıkmıyor.
evet bilmiyorum niye çıkmıyor.
Evet, çıkmıyor.
Ona da
Bir kere galiba Didem Arslan Yılmaz da çıkmıştı diye hatırlıyorum. Ben birkaç defa çağırdım ama kadınlarla yayına çıkmam diye reddetmedi gerçi ama reddetti. Yani neden reddettiği ortada.
yani ben hoca şimdi ben etkisi olan insanlarla yayına çıkmak isterim. Etkisi olmayan bir insan, çünkü etkisi ve olumsuz etkisi varsa televizyondaki konuştuğumuz yayında eğer ki ben onların olumsuz etkilerinin İslam'la alakası olmadığını sergileyebilirsem, ki bunu yapabileceğimi düşünüyorum, o programın faydalı olacağını düşünüyorum. Ve özellikle Cübbeli hocam gibi e, sohbeti sevimli ve tatlı bir hocamla çıkmak benim için bir mutluluk kaynağıdır. Siz yine bir davet edin, belki gelir yani. Ne olur yani. Çıkmamışından ümit kesilmez.
Buradan seslenelim, belki birlikte bir yayın yaparız üçümüz.
Çok büyük zevkle yaparım.
Eğer kadınlarla ekrana çıkmamak gibi bir kuralı da yoksa o zaman e, bekleriz kendisini.
Ya istediği bir erkekle de çıkarım ben. Gel.
Evet, siz öyle de yapabilirsiniz.
Tabii.
Yine Haber Global ekranlarına davet edelim.
Hocanın istediği bir yayıncıyla çıkarım.
<laughs> Cübbeli, Cübbeli Ahmet Hoca'yı buradan başka bir yayıncıyla da eğer erkek tercihi varsa gelsin yapsın.
Tabii ki. Tabii ki.